Yaptın. E, R'ye de aldık. Doğru mu?
Evet.
Frene kaldır. Böyle böyle arabanın arkasının girdiğini hisset. Hiçbir yere değmiyor. Görüyor musun? Şimdi nerede durduracağız? Ben sana onu anlatacağım. Geldin, geldin, geldin. Durduracağım. Niye? Tam yan olduğunda. Yan açın kırk beş derece oldu. Hissedebiliyor musun?
Evet. Hı hı.
O zaman şunu iki defa düzelteceğim. Bak bir yarım.
Bir. Ondan sonra tüm.
Bu da tüm. Freni kaldır. Şimdi yine geri geri geleceğim ama bekleyelim onları. Geçsinler. Şimdi arabanın arkası yanaşana kadar geleceğiz. Freni kaldır. Böyle yaklaşana kadar gel gel böyle böyle gel. Gel gel tekerin kaldırıma yaklaşana kadar gel. Aynadan görebiliyor musun? Gel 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 hala gel. Gel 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 biraz daha gel. Burası durdur. Arka tekerin iyice kaldırıma yaklaştı. Görebiliyor musun?
Onu göremedim ben ama ha şu an arabayı indirmem mi gerekiyor biraz aynamı?
Aynanı ne yap? Heh. Aynanı indirebilirsin. Nasıldı? Önce bunu bu tarafa yitiyorduk. Aşağı oka basarsan da aynan iniyordu. Görebildin mi?
Evet. Hı hı.
Tekerin kaldırıma yaklaştı.
Evet evet. Hı hı.
Şimdi arabanın da önü içine girsin diye komple sağ kıracağız.
Komple sağ.
Evet. Niye? Buraya girmek için sola kırmıştık. Şimdi de böyle.
Ha.
Artık arka tekerin kaldırıma değmeyecek. Frenden kaldıra kaldıra böyle sakin sakin ya hep direksiyonu böyle tutacağız. Yavaş yavaş giriyor. Arkadaki beyazı görene kadar. Gelsin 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 böyle böyle gelsin gelsin gelsin. Harika, gelsin gelsin gelsin. Durdur. Niye? Bak karşıya dümdüz.
Hmm, evet.
Arkadakine yaklaştım hocam korkuyorum diyorsan iki defa düzelteceksin. Bir yalancıydı. Bu da dümdüzdü. D'ye alacağım vitesini. Azıcık öne doğru gideceğim. Frene basıp durduracağız. Öndeki mesafemiz de çok güzel. Buraya kim girdi?
Arkadaki mes.
Gülsüm abla sen girdin.
Nasıl girdim bilmiyorum.
Üç defa tekrardan sonra anlamaya başlarsın. Daha ilk defa denedik.
Evet.
Yanına demek ki aynanla aynanı bir yapıp duruyormuşsun. Şöyle.
kırk beş açı.
Evet kırk beş açı. Şimdi bak canlandıralım onları da. Şimdi mesela P'yi al arabanı önce. Ayaklarını da çek. Araban cup diye durdu bak.
Şöyle bir dinlen az.
El frenini kaldırmadın.
Ha, evet. Hı hı.
Otomatik fren devreye girdiği için kendi kendine durdurdu. Bak şimdi o arabayla hani önümüzdeki otuz dört F R plaka var ya.
Evet.
Onunla tam yan yana olduk. Arabanın aynasıyla aynasını bir yaptık.
Evet.
Ne dedik biliyor musun? Bunu ilk başlar hep düşüne düşüne yapacaksın. Şimdi biz burada dedik ki arabanın arkası sola girecek.
Hı hı.
E belli. Buraya gireceğiz.
Evet.
Paralel park çalışıyoruz. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
O zaman biz direksiyonu ne yaptık? Sola doğru kırdık. Bak ben direksiyonu elleyince bile araba çalışıyor.
Evet.
Diyor ki sana acaba bir yere mi dönecek? Artık diyor Gülsüm mü hareket edecek? Bu neydi senin en samimi arkadaşındı. Şimdi sola komple kırdık. Arabanın poposu sola doğru girdi.
Evet.
Arabanın arkasına girdiğini hissettin.
Ondan sonra düzledim.
Yolu da tam yan gördün, evet düzledin.
Düzledim.
Sonra ne yaptın? Arka tekerin kaldırıma yaklaşana kadar biz ona diyoruz ki bir karış.
Kadar. Hı.
Böyle hayal meyal biraz önce aynada baktığın açı çok güzeldi. Niye dersen ondan sonra da arabanın önüne içine alacağız ya.
Evet.
Arabanın arkası artık çıkmalı.
Evet.
Bu sefer de ne yaptık? Sağa kırdık.
Sağ kırdım.
Evet.
İşte ben o sağ ve sol kırmaları hiç bilmiyorum.
Geldin geldin. Hiç bilmiyor. Evet.
Benim onda çok sıkıntım var.
Onu nasıl atlatacağız? Ancak süre süre atlatacağız. Şimdi şuradan köpek geliyor, hiç tedirgin olma. Cam açık, bazen hani tedirgin oluyorlar, korkuyorlar.
Yok yok yok. Hayvanlardan korkmuyorum.
İyi. Şimdi bu geçtikten sonra ne yapacağız biliyor musun? Kapını açıp göstereceğim ama duruyor. Neyse, ben tedirgin olurum. <laughs> Herkesin bir korkusu var.
Vallahi mı?
Bak senin araba korkun var. Benim de köpek. Niye biliyor musun? Dersin birinde şu camım açık, tam öğrencime odaklanmışım. Park anlatıyorum.
Abo.
Gençler cahillik. Pitbull tam bir böyle yüzü bile değişik köpek var ya, şu pitbull.
Ay.
Oh dedi şuradan. Aa diye bir çığlık bir bağırdım.
<laughs> Ondan beri de.
Çocuklar dedim ki aşk olsun. Aa sizi nasıl korkuttuk işte bayanlar falan diye böyle sevindiler. Neyse dedim, vela havlu Hatice, sakin ol. O yüzden köpek geldi mi tedirginim.
Evet.
İşte herkesin farklı bir korkusu var. Şimdi senden ricam kapını aç bak. Ne kadar güzel yanaştığını gör bak.
Evet.
Gördün mü?
Rahat bir şekilde kapım açılıyor.
Daha da var bile ya.
Evet.
Biz daha içeri bile girebilirmişiz. Ama öndeki araca bak, aynı o da öyle koymuş.
Evet.
Şimdi kapını kapatabilecek misin? Niye dersen bak, kapını kapatınca aynaya bak. Arkadaki araba biraz daha girmiş. Tam dibinde gibi.
Evet, o bizden daha fazla girmiş.
İşte bu.
Evet.
Demek ki aynadan neyi görecekmişiz? Ne kadar yaklaştığımızı, daha ne kadar girebilirmişiz.
Evet. Tamam. Evet.
Demek ki ayna ne zaman önemliymiş? Bak bugün hem şerit değiştirmeleri yaptık. Aynaya baka baka şerit değiştirdik.
Evet.
Aslında dümdüz yolda giderken ayna çok önemli değilmiş. Hani erkeklerin bir düşüncesi var ya. Ne diyorlar? Bak hanım bu ayna çok önemli. Ayna ayna. E bu sefer öğrenci bana geliyor. İnan düz gidip gitmek yerine sürekli aynaya bakıyor. Hocam ya ayna çok önemli. Çağır. Ya dedim aynayı bırak. Önce düz gitmeyi öğren.
Yoluna bir önce he
Ha, o zaman anladı ki ayna şerit değiştirirken var. Şerit değiştirirken ayna çok önemli. Bir de ne zamanmış? Arabayı park ederken.
park ederken
Bak buraya girerken niye aynaya baktık? Sola doğru yanaştığımızı gör.
ya mecburen bir yere öndekine, arkadakine, yandakine çarpmamak için parkımı düzgün bir şekilde.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Şimdi arabamızı P'ye aldık.
Evet.
Kontağımızı rahatça kapatalım. Şurada kısa bir mola verelim.
Tamam.
Harika. Hem de vücudum bir dinlensin.
Ay.
Videoyu da kapatıyorum.